Bir erkek bir kadın için ne kadar tehlikeli olursa olsun kadınlara yaklaşım şekilleri tüm çapkın erkeklerdeki gibi aynıdır. Lovebombing. Kapıdan kovsam bacadan girerler. Sürekli istek, sürekli ısrar. Seni seviyorumlar havada uçuşur, jestleriyle kendini değerli hissetmeye başlarsın. En tehlikeli erkeklerin diğer tüm çapkın erkeklerden en önemli farkı ise sadece ve sadece aklını çelmek ya da kalbine girmek ile yetinmezler. Onlar aynı zamanda güveni de kazanmak isterler. Bunda da en büyük kozları cinselliktir. En tehlikeli erkekler hiç cinsellikle ilgili konuşmazlar. Konuyu cinselliğe getirmezler. Ve cinsellik ile ilgili herhangi bir fırsat, herhangi bir ortam oluşsa dahi kibarca bunu reddederler ve senin gözünde farklı bir noktaya gelmeye çalışırlar. Sen de zannedersin ki diğerlerinden gerçekten farklı ve yaklaşımı o love bombing'in de etkisiyle ona iyice güvenmeye başlarsın. Sen ona güvendikten sonra da hem maddi hem manevi sömürü başlar. Kusura bakma ama geçmiş olsun.